Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, bildiğiniz üzere e, her programda e, sanayi ve ekonomiyi ilgilendiren konulardan e, sizlerle paylaşmayı sürdürüyoruz. Bugünkü konumuz e, bildiğiniz üzere üç Eylül'de açıklanan yurt içi e, üretici fiyat endeksi ile ilgili. Yani üretimin, üretimin e, fiyatlardan etkilenmesiyle ilgili. Şimdi e, ülkemizin üretim yapan esnafımızın, fabrikaların maliyetlerini yani üretici fiyatlarının Eylül iki bin yirmi beşte nasıl değiştiğini konuşmak istiyorum. Çünkü bu değişim zamanla tüketici fiyatlarına cebimize kadar e, yansıyor. Şimdi yurt içi üretici fiyat endeksi e, yani ülke içinde e, üretilen malların fabrikadan çıkış fiyatlarının e, nasıl değiştiğini gösteriyor. Yani ham maddenin, kutu, ambalaj ürünlerinin, işçiliğin, yani üretimle ilgili her şeyin fiyatlarının hareketlerini bize göstermekte. Üretim maliyetlerinin ham madde fiyatlarına, enerji maliyetlerine, işçilik ücretlerine kadar her şeyi kapsıyor. Üreticilerin maliyeti artarsa bu maliyet çoğu zaman satılan ürünlerin fiyatına yansıtırlar. Yani yansıtmak zorundalar daha doğrusu. Ee, yani e, yurt içi üretici fiyat endeksindeki yükseliş ileride tüketici fiyat endeksine ve halkın aldığı malların fiyatlarında yansıyabilir. Bu da enflasyon olarak karşımıza çıkar. Bu sebeple ekonomi yönetimi, basın, e, basın, ticaret erbabı, market hepsi bu veriyi yakından izlemek durumundalar tabii ki. E, şimdi nasıl seyretti bu Eylül iki bin yirmi beş üretici fiyat endeksi? Ona bakalım. TÜİK verilerine göre tabii ki. Aylık değişim yüzde iki nokta elli iki oranında artmış. Epeyce yüksek demektir. Yıllık yüzde yirmi altı nokta elli dokuz civarında yükselmiş. Aralık iki bin yirmi dörde göre yani yılbaşından itibaren yüzde yirmi üç nokta altmış altı oranında değişmiş. on iki aylık ortalama göre ise son bir yılın ortalaması yüzde yirmi beş nokta seksen üç olarak gerçekleşmiş. Yani üretici fiyatları yılın başına göre de belirgin şekilde yükseldi ve geçen yılın aynı ayına göre de ciddi bir artış gösterdiği ortada. Tüm sektörlerde fiyat artışı gözlemlenirken bazı alanlardaki yükseliş daha dikkat çekici. Şimdi imalat sanayinde yıllık bazda yirmi altı nokta altmış üç artmış imalat sanayinde. Madencilik ve taş ocağında yirmi sekiz nokta yetmiş üç, elektrik gaz üretimi ve dağıtımında yüzde yirmi üç nokta seksen bir, su temini e, burada artış daha yüksek yüzde elli beş nokta sıfır üç ile dikkat çekmiş durumda.
Bir başka açıdan bakacak olursak ana mal gruplarına göre değişim şöyle olmuş. Dayanıklı tüketim malları, uzun ömürlü eşyalar yüzde otuz bir nokta altmış iki oranında artmış. Dayanıksız tüketim malları, gıda, küçük eşya e, e, benzerler gibi yüzde otuz üç nokta yirmi bir artmış. Enerji yüzde yirmi beş nokta on yedi yükselmiş. Sermaye malları, makine, teçhizat ve bu gibilerde yüzde yirmi altı nokta altmış iki oranında e, fiyatları yükselmiş. Bu sonuç bize sadece tek bir üründe değil, üretimin her halkasında fiyat baskısının devam ettiğini göstermekte. Peki ne anlama geliyor? Etkileri ne olabilir? E, bu yükselişin olası etkileri şöyle sıralanabilir. Maliyet baskısı, üreticilerin maliyeti, maliyetleri artıyor. Ham madde, enerji, işçilik gibi giderler yükseldi. Bu maliyet artışı satılan ürünlerin fiyatına yansırsa tüketici mallarında da fiyat artışı görülür. Yani enflasyon yükselebilir. Tüketici enflasyonuna, enflasyonuna yansıma riski, yurt içi üretici fiyatlar, fiyat endeksi ise tüketici fiyat endeksi arasında doğrudan bir geçiş olmasa da büyük oranda üretici maliyetlerinin tüketiciye yansır. Yani üreti, ürettiği, üretici ürettiği maliyeti, ürettiği ürünün fiyatları arttığı zaman mecburen fiyata koyma, üstüne koymak zorunda. Yani bu veriler ileriye dönük fiyat baskısını işaret eder. Şimdi kar marjları da baskı altında tabii. Rekabetin yoğun olduğu sektörlerde üretici maliyeti tamamen fiyata yansıtmayabilir. Bu durumda kar marjı düşer, bazı işletmeler zorlanabilir. Biliyorsunuz şu ortamda bu son derece geçerli. E, konkordatolar artmakta. Faiz, kredi ve yatırım etkisi, sahipler ve işletmeciler daha fazla kredi alıp daha fazla üretim yapmak isteyebilir. Ancak faizler yüksekse ya da kredi maliyeti artarsa yatırım azalabilir. Şu anda tam içinde bulunduğumuz durumu izah ediyor değerli izleyiciler. E, faizlerin yüksek olması e, kredi maliyetlerini arttırdığından üreticinin işine gelmiyor tabii. E, çünkü bu oranda para kazanmaları mümkün değil. Şimdi bir de gelir dağılımı etkisine bakalım. Maaşı sabit olan emekliler fiyat artarken daha fazla zor durumda kalabilir. Enflasyon yüksekse ücretlerin artması gerekir ki yaşam standartı düşmesin. Bu da yılbaşını beklemek durumundayız tabii ki. Şimdi geçmişte karşılaştı, e, karşılaştırmaya gelirsek üretici fiyat endeksini. Geçen yıl aynı dönemde yurt içi üretici fiyat endeksi oranları daha yüksekti. Örneğin yüzde otuz üç civarındaydı. Ancak bu yılda e, düşük bir artış değil. yüzde yirmi altı nokta elli dokuz ile güçlü bir fiyat baskısı devam ettiği söylenebilir. Son aylarda e, artış eğilimi sürüyor. Aylar geçtikçe maliyet baskısı da artabiliyor. Yani geçen yılın rekor seviyelerine ulaşılamıyor belki ama e, yüksek oranlar hala devam ediyor. Enflasyon düşük olduğunu söyleyemeyiz. Ne yapmak gerekir? İşletmeler verimli üretim ve tasarruf tedbirleriyle maliyetlerini kontrol etmeye çalışmalı.
Bu da çok zor, bu, bu ortamda çok zor bir faktör ama e, bunu çalışması gerekir. Girdi maliyetlerini düşürerek yenilikçi yöntemler, teknolojik yatırım önem kazanır. Tabii yatırım için de kredi lazım. Kredi maliyetleri yüksek şu anda. Devlet politikaları, enerji fiyatları, vergi destek mekanizmaları üreticiyi koruyacak şekilde düzenlenmeli. Tüketici açısından fiyat artışları karşılıklı, e, karşı dikkatli olmak, kalite e, fayda araştırmasını e, yapmak son derece önemli tabii ki. Tüketici mal alırken kendisine ne fayda sağlayacağını, e, işte bunun üretim süresini, kalitesini araştırmak zorunda. Hiçbir kimse bedava da olsa e, ihtiyacı olmayan bir ürünü satın almaz tabii. Ücret politikaları da enflasyonla uyumlu olarak olmak olmalı ki halk zarar görmesin. Değerli izleyiciler, bugün Eylül iki bin yirmi beşin yurt içi üretici fiyat verilerini konuşarak üretici fiyatlarının yönünde olsa yönünü ve olası etkilerini incelemeye çalıştık. Bu veriler ekonominin nabzını tutar. Üreticimizin ne kadar zorlandığını gösterir. Önümüzdeki aylarda TÜFE verilerini, ücret gelişmeleri, hükümet politikalarını birlikte takip edeceğiz ve e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi değerli izleyiciler, sanayi için üretici, yurt içi üretici fiyat endeksi son derece önemli. Alınacak kararlar, verilecek, e, e, yapılacak yatırımlar tabii bunlarla son derece önemli. Bir de tabii faiz politikası e, sanayicinin en büyük gider kalemlerinden bir tanesi olmaya devam ediyor. Bizi izlediğiniz için, bize verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Ee, YouTube kanalımıza abone olmanız ve e, yorumlarınızla desteklerinizin devam edeceğini düşünüyorum. Saygılar değerli izleyiciler.